Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 17 Şubat Cuma Pazartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Sizler için çıkarmış olduğum 4 tane maç var. Bu 4 maçı aktaracağım. Güzel, keyifli bir gün olacağını düşünüyorum. Uyarılarım da olacak tabii ki. O yüzden videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha keyifli bir video haline gelir. Aynı zamanda daha bereketli olacağını düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizlerden ricamızdır sevgili dostlar. Aynı zamanda soru ve görüşleriniz varsa, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben onların hepsini değerlendiriyorum. Güzel bir hafta sonunu geçirdik, geriye bıraktık. Ben tabii bu videoyu pazar günü geceden çekiyorum ama güzel bir hafta sonunu geride bıraktık. Mesela şöyle bir düşünelim. Leon Sports biliyorsunuz kanalımız var, Leon Sports diye. İddaa Bilir TV, Şükrü abi işte, Azat abi, ondan sonra Atilla abi, ben dördümüz ortak yayın yapıyoruz orada. Orada güzel tercihler aldık. İşte şeyi almıştık. Utrecht maçını almıştık. Mesela deplasmanın 2 gol atarlarını 3.5 gol üstüne gideceğini. Ondan sonra yine Atilla abinin yorumladığı maçtan ben kendi adıma söyleyeyim. Hani kendi yorumum orada ilk yarısından 1-1 olabileceğini Fulham maçının. Yine Azat abinin yorumladığı maçtan hafta sonunda Frankfurt maçının ilk yarı 2-0'ını, yine Atilla abinin yorumladığı maçtan Hoffenheim'ın 3-1 skorunu 25 oranı varmış mesela. Değerlendiren dostlarımız var. Sizlerden geliyor bunlar. Bunların hepsini değerlendirdik. Aynı zamanda kendi kanalımızda cumartesi günü yine güzel tercihler aldık. Pazar günü yine efsane güzel tercihler aldık. Hatta pazar gününe şöyle bir bakalım. Yanlışlık olmasın. Şurada yazıyor önümde pazar gününden. Liverpool maçı 4.5 altında 1. 1.57 orandan almışız. Lyon'un kazanırını almışız. Nice'in kazanırını almışız. Tottenham maçının 9.5 üst kornerini almışız. 5. maç olarak da Las Palmas maçını almışız. Onun ilk yarısına yattık. Bir tane nazarımız Las Palmas maçı var sevgili dostlar. Onun dışında çok güzel bir hafta sonunu geride bırakmışız. Herkesi tebrik ediyorum. Grubumuzda ne yapmışız? Fenerbahçe'mize çok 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 teşekkür ediyoruz. Yine bizi utandırmadı. Maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstünü aldık. Şu Hoffenheim maçında 1.5 üst yazıyor ya burada. O yanlış yazılmış. Kusura bakmayın. Hoffenheim maçını aldık. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ediyoruz. WhatsApp grubumuzda profesyonel bir şekilde kazanıyoruz sevgili dostlar. Bir maç bitmeden diğer maça bahis verilmiyor. Kasanızı ben yönetiyorum. Maçlarınızı ben veriyorum. Altına şak diye miktar yazarak gidiyoruz. 50 kişi grupta maç vermiyor. Profesyonel bir şekilde kasanızı yöneterek bahislerinizi veriyorum. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz. WhatsApp grubumuzda güzel bir karla da Şubat ayını sürdürmekteyiz. Geçtiğimiz ayda yine çok güzel bir karla kapatmıştık. Ondan önceki ayda yine öyle yapmıştık. Şubat ayındaki hedefimiz de yine aynı. Ayın yarısındayız şu anda. Katılmak isteyen dostlarımız olursa bugün bile katılabilirler. Problem yok ondan yana. Kasanızı yöneterek gittiğim için. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim.
Videodan gelenler, yani ben videodan geliyorum, ben YouTube'dan geliyorum derseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Normal ücreti neyse YouTube'da bizi takip eden, izleyen dostlarımıza indirimli bir şekilde bu paketi yansıtıyoruz sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Katılmak isterseniz hemen alta yansıtmış olduğum 0533 967 46 17 şahsi WhatsApp numaramdan bana 7/24 yazabilirsiniz. Oradan yazdığınız takdirde ben videodan geliyorum, ben YouTube'dan geliyorum diye aramıza da indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Bunun da altını çizelim sevgili dostlar. Çok güzel bir hafta sonunda yine geride bıraktık. Herkese, tüm dostlarımızı tebrik ediyorum. Baba gelelim şimdi bu haftaya. Şimdi bu hafta pazartesi gününden bahsediyorum özellikle de. Yoksa şöyle hemen salı günü yine full doluyuz. Yani doluyuz. Ama bu pazartesi günü biraz fren yapman lazım. Şimdi bu videoyu niye çekiyorsun o zaman diyenler vardır. Belki de sen Galatasaray maçına falan filan çok yüksek miktarlar para basacaktın. Onu önlemeye geldim diyeyim sana. Basma baba. Bak burayı iyi dinle güzel kardeşim. Genel beni belki de ilk defa izleyenler için söylüyorum bunu. Yanlış anlamayın. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım. İlk defa izleyenler için söylüyorum. Ya da bizi takip eden dostlarımız ya da bilen dostlarımız var. Ya da aklı başında olarak takip eden insanlar var. Yeni izlenmiş olsa da onları dışarıda tutarak şunu söylüyorum tırnak içinde. Lan akşam örnek veriyorum. 2 tane 3 tane maç atıyorum. Pazartesi gününü kötü geçirdik. Uyarmama rağmen. Verdiğin maçlar yattı şöyle. Ya baba beni bir günlükte değerlendireceksen babam devam etme, ilerleme. Boş ver, bizi yorma. Anladın mı güzel kardeşim? Anladın mı güzel abim? Yorma bizi. Biz sana göre değiliz. Bizim kötü geçen 2 günümüz de olur, 3 günümüz de olur. Biz dümdüz gidiyoruz kardeşim. Tam yol ileri bizde. Anladın mı? Biz bir günlük bakmıyoruz bu olaya. 5 yıldır da buradayız. Bu yüzden buradayız. Anlatabiliyor muyum? O yüzden gün kötü geçti ya bak işte uyarıyorum. Pazar günü uyardım mı ben seni? Pazar günü burada çatır çatır maçları verirken Liverpool kazanır 4.5 altlar, Lyon'lar, Nice'ler, ne bileyim herkes Tottenham maçına bol bol goller girerken ben sana korneri verirken uyardım mı ben seni? Uyarmadım. Normal girdin aldım. Bugün uyarıyorum ama. Normalde 1000 lira mı atıyorsun? Bugün 200 lira bas. Bak normalde 1000 lira mı basıyorsun? Bugün 200 lira bas. Anlatabiliyor muyum? Normalde 100 lira mı basıyorsun? Bugün 30 lira bas. Normalde 10 bin lira mı basıyorsun? Bugün 2000 lira bas. Bir kupona diyorum bak. Normalde pazar günü yaptığın bir kupona 10 bin lira mı bastın? Bugün 2000 lira bas. Anlatabilmişimdir umarım. Bugün asıl amaç kaybetmemek. Papaz her gün pilav yemez. Bunu her zaman söylerim. O yüzden profesyonel bir şekilde kazanıyoruz zaten gruplarımızda da. Kendine hakim olacaksın öncesinde. Bak sana bunun anahtarını, şifresini verdim. Belki de maç tahminlerin benimkinden daha iyi senin. Ama kendine bu şekilde hakim olursan daha iyi para kazanırsın. Bunu kendini tutamayan insanlar için söylüyorum sevgili dostlar. Yanlış anlaşılmasın, ukalalık olmasın. Bilgimden mütevellit söylüyorum. Yani burada çünkü gelen yorumlardan sonra özellikle kötü geçen günlerde diyelim ve skor sorumuza geçelim. <clears throat> Rize Spor Galatasaray karşılaşması biliyorsunuz.
Bu maçla ilgili görüşleriniz, ekstra tercihleriniz varsa bir şey oldu ama bakalım niye böyle oldu. Skor tercihleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Ya da bu maçın dışında başka vardır. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz vardır. Onların hepsini yorumlar kısmına bekliyorum sevgili dostlar. Bu maçı en sona atacağım, yorumlayacağım. Ama biraz hızlı gitmem lazım galiba. Bir rahatsızlığım oldu. Yani anlıktır büyük ihtimalle de. Randers Kopenhag'ı ağırlıyordu sevgili dostlar. Burası geri başladı biliyorsunuz. Genelde değerlendirdiğimiz bir ligdir. İkisi de şampiyonluk turunda ama burada önemli olan şöyle bir şey var. Puanını yakalayabilir. Yani aynı sırayı yakalayabilir Randers. Kopenhag gibi rakibini yakalayabilir. Ondan dolayı çok çekişmeli bir maç olacak. Yani bu maç 2-0 bile olmuş olsa durmaz, devam eder sürekli. Sürekli baskı, sürekli baskı. Top bir o kalede bir bu kalede olabilir. Ve bu pozisyonlar golle sonuçlanırsa zaten mükemmel bir maç olur ama bence korneri çok önemli bu karşılaşmanın. En alt baremden kornerini alabilirsin. Açmamış ama 8.5'unu açar büyük ihtimalle. Öyle söyleyeyim. Kornerini değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Leeds United'ın maçı vardı. Barcelona maçı vardı bu arada. Barcelona maçını yorumlamadım. Pek fazla hoşuma gitmedi. Hani yani böyle ne bileyim verecek olmuş olsaydım ikinci yarıyı Barça kazanır verecektim ama pek hoşuma gitmediği için yorumlamadım. Leeds United'ın maçı var sevgili dostlar. Leeds United tekrar lige geliyor gibi duruyor şu anda. Tabii ki çok şey söylemek istemiyorum ama Sunderland de yine oralarda. Mesela bunu kazanırsa Sunderland, örnek veriyorum 65 yaptı diyelim puanını. Farklı bir mevzuya gidebiliriz burada. Hani onu söyleyeyim. Maçtan aslında iddianın ve kamuoyunun beklentisinin tam tersine bir şey bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Mesela ilk yarıdan 1.5 gol üstü olabilir. Ya da her iki tarafta birbirine atıp KG varı da değerlendirebilirsin ama ben 1.81 orandan 2.5 gol üstünü değerlendireceğim. Bu maçta sevgili dostlar gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bunun da altını çizeyim. Leeds United Sunderland maçına keyifli maç olacağını düşünüyorum. Mesela şöyle bir oran açmış. 1.37. Baba Sunderland hayırdır ya, sen neye 1.37 açıyorsun? Ya maç 2-2 biterse? Yani mesela bunu şeyde demiştim. Nerede demiştim? PSV maçında demiştim Leon Sports'ta. 1.20 orandan ben gidip de PSV'yi almam dedim. Utrecht'le oynuyor. 1.20 oran veriyor dedim. Aynı bak birebir hemen hemen aynı maçlara benziyor. Orada ben Utrecht'in 2'yi de atabileceğini söylemiştim. 2-2 skorla bitti gerek yani normal. Burada da aynı beklentilerdeyim. Gollü bir maç bekliyorum. 2.5 gol üstünü çok keyifli bir oran olduğu için 1.81 orandan 2.5 gol üstünü alacağım. Dilersen combo yapabilirsin. Yani karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstü diye onun oranı zaten tavandır. Onun da altını çizeyim ama benim tercihim 2.5 gol üstü olmuş olacak. Gil Vicente Famalicão karşılaşması vardı sevgili dostlar. Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. Yani ana kuponuna koymanı bilmiyorum. Sana kalmış da çekişmeli bir maç olacak. Özellikle de Gil Vicente için. Famalicão'yu yenerse tamamen rahatlıyor. Ben diyor bay bay yaparım diyor. Ligde kalıyor. Gil Vicente kazanırsa Onlar da kendilerini o ateş hattından uzaklaştırıyorlar. Onun altını çizeyim. Şöyle bir avantajlar oldu bu hafta. AVS Rio Ave deplasmanında berabere kaldı. Hani yenerlerse eğer iki rakibi, bunların ikisi de rakip, yani Rio Ave de bunların rakibi, AVS'de puan kaybettiler onlar. Burada değerlendirebilirler bu şansı diye düşünüyorum. Her iki taraf için de konuşuyorum bunu. O yüzden çekişmeli bir maç olacaktır. Mesela bir örnek vereyim. Gil Vicente öne geçti. Çok baskılı olan bir Famalicão'dan dolayı geldili gittili bir maç olabilir. Burada da korner tercihini değerlendireceğim sevgili dostlar. 8.5'una varım. Onun da altını çizeyim. Gelelim Galatasaray karşılaşmasına. Rizespor Galatasaray karşılaşması. Şimdi ben şu Toto'da ne vermiştim? Şükrü abiyle yaptığımız Toto'da. Bir bakalım. Buna veriyorum ne verdiğimi de genel anlamda ne vermiştim. Adana maçından yatmışım ben. Antalya kazanır demişim Toto'da. Antep Sivas'a 1-2, Başak Bodrum'a 1-2. Bodrum kazanmış, sürprizimiz gelmiş. Trabzon maçı berabere bitmez demişiz. 1-2'miz gelmiş. Hatay 1-2'miz gelmiş. Hatay'ın kaybetmeyeceğini, Hatay'ın da kazanma ihtimalini göz önünde bulundurup. Eyüp maçına 1-0 demişiz. 0 bitmiş. Konya maçına 1-0 demişiz ama birinci dakikada gol oldu. Ondan sonra hiçbir şey olmadı. İkinci yatarımız galiba bu. Yanlış bilmiyorsam. Evet. Fener'e kazanır demişiz zaten normal. Galatasaray maçına bunu demişiz. Bayern Münih 3. yatanımız 2 demişiz. City kazanır. Tottenham kazanır. Real Madrid'e 1-2 demişiz ama patates olmuş. Lazio Napoli'ye 1-0 demiş. Aslında başarılı bir toto geçirmişiz devreden haftada. Ama tabii ki önemli olan burada 15'i yakalamak. Bütçemden dolayı ben 15'i yakalayamadım. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi Toto devretti. Toto işini devre dışı bırakın. Hani yani patlatacak mı falan filan diye büyük ihtimalle devredir o maç. Şimdi burada çok önemli bir maç çıkıyor Galatasaray. Avrupa'dan darma duman oldu geldi. 4 tane yedi. Rizespor cephesi çok bu maça üst seviyede çıkacaktır. Top seviyede çıkacaktır. Okan Buruk'un bildiği statlardan bir tanesi. Rizespor geçtiğimiz hafta Paşa deplasmanında da güzel futbol oynadı ama şunu söyleyeyim. Çok zor bir maç olacak bence Galatasaray için. Benim beklentim 2-2'lik bir skor. Yani beraberlik çıkabilir bu maçta. Galibiyet çıkarsa da Rize. Yani gerçekten bak Galatasaraylıyım ama hani bunu totem için falan söylemiyorum. Çok sıkıntılı bir maç olarak görüyorum ben bunu. Yani Galatasaray'daki moral bozukluğunu falan filan zaten bayağı da yüksek bir oran vermiş Galatasaray'a. Ben gitmem arkadaşlar, Galatasaray kazanır. Açık konuşayım. Galatasaray kazanır'a gitmem. O yüzden karşılıklı gol varını alırım 1.44 orandan. Galatasaray her türlü bir tane atar. Eyvallah varım orada. Ama Rize'den de gol ve goller bekliyorum aslında. Onu söyleyeyim. Mesela KG ve 2.5 üstünü deneyebilirsin ama benim ideal tercihim karşılıklı gol var olmuş olacak. Bu karşılaşma özelinde 1.44 orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız bunu bu şekilde alabilirler. Maçla ilgili beklentim Galatasaray'a bence gidip de paralar yatırmayın derim. Bu benim kendi görüşüm. Sen istersen 100.000 bas. Sen bilirsin ama çok zor bir deplasman. Bir de Zorbay Küçük var. Bence zorlayacak Galatasaray'ı. Ondan sonrasında derbiye çıkacağız bakalım. İnşallah Galatasaray kazanır. Ben Galatasaray'ın kazanmasını isterim. Bir Galatasaraylı olarak. Bu hafta da kazansın, haftaya da kazansın, şampiyon olalım zaten. Yani bu hafta kazan, haftaya kazan şampiyon 10 puan onun oluyor. Bu hafta kazan Fener'i yen 10 puan.
Ama işte yok baba, olmuyor iş. Olmuyor yani. Yok, Okan hocamız vazgeçmiyor sevdasından. Kendisinden vazgeçirttirecek bizi. O şekilde duruyor. Bu maçı da bu şekilde değerlendiriyoruz sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz 0533 967 46 17 şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan yani YouTube'dan ve videodan geldiğinizi söylerseniz indirimli bir şekilde aramıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda para basmaya da devam ediyoruz açıkçası. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.